Adaya Mektuplar kitabı ön söz. Bu kitap torunlarım Ada, Demirhan ve tüm çocuklar için yazılmıştır. Sevgili okuyucularım, bu mektuplar neden gerekliydi? Bu kitap neden yazılmalıydı? Şimdi açıklıyorum. Lütfen okuyun. Bu kitabın satır aralarında gizlenmiş mesajların kendi hayatınıza ve başka birçok hayatlara ışık tutacağından, hayatlar kurtaracağından hiç kuşkunuz olmasın. Ben bazen kararsız kaldığımda bir kenara çekilir uzun uzun düşünürüm. Böyle anlarda sanki içimde birbirinden farklı düşünüp farklı duygularla hareket eden, birbirleriyle çelişen iki zıt karakter ortaya çıkardı. Bunlardan birisi bastığı yere dikkat eden, riske girmeyen bir ağır abiydi. Diğeri ise heyecanı seven, yerinde duramayan maceraperest, haylaz bir çocuk gibiydi. Geçtiğimiz günlerde hararetli bir tartışma başlattılar içimde. Ağır abimiz, bütün insanlar içinde birer cevherle doğarlar dediğinde, diğeri onu küçümseyerek hemen sözünü kesip küstahça bir tavırla, "Hop hop, ağır ol. Nasıl yani her insanın içinde her biri birbirinden farklı kıymetli madenler mi var? Sen ne diyorsun? Kendine gel. Sakın senin bu söylediklerini duyan olmasın. Maazallah sana inanırlar da ölülerin karnında altın gümüş bulacağız diye mezarlıkları talan edip ortalığı savaş alanına çevirirler. Zaten insanlar geçim sıkıntısı çekiyorlar. Böyle şeylere inanmaya hazırdır onlar," diyerek sözlerini bitirdiğinde diğerinin yüzünde sessiz ve alaycı bir gülümseme belirdi. Ona acıyormuş gibi bakarak şöyle dedi. "Seni hınzır seni, yine define bulmuş gibi balıklama dalış yaptın. Böyle gereksiz yere bir general tavrı takınıp bağırıp çağırarak konuşmasan bence çok iyi olur. Aksi halde yaptığın bu ukalalıktan utanmak zorunda kalırsın. Ne dersin, daha iyi olmaz mı? İşin gücün benim açığımı yakalayarak küçük duruma düşürmek.
Sen beni her zaman olduğu gibi yine yanlış anladın. Sana biraz daha açık anlatayım. Demek istiyorum ki değerli olan insanların kendisidir. Yani her insan birbirinden farklı değerli taşlar gibidir. Adeta elmas, pırlanta, yakut, zümrüt, safir gibi binlerce çeşit işlenmeyi bekleyen ham maddelerdir. Ehil ellerde yontulmamış elmasın değeri hiçbir zaman anlaşılmaz. Birçok kişinin değeri de maalesef kendi içlerinde saklı kalır. Bu karmaşık dünyaya gözlerini açan insana yol gösterilmezse yolunu şaşırır. Tehlikeli yollarda ve bataklıklarda kaybolur diyerek sözlerini bitirdi. Diğeri hatasını anlayıp acele ettiğini düşünerek kendi kendine kızıyor ve büyük bir ızdırap ve üzüntünün açıkça belli olduğu zoraki bir gülümsemeyle cevap verdi. Evet, şimdi anladım anlamasına da bilmece gibi konuşmasaydın da şunu baştan adam gibi doğru dürüst anlatsaydın olmaz mıydı sanki? Dediğinde yüzü şiddetli bir yumruk yemiş gibi derin bir acının izlerini taşıyordu. Diğeri muzaffer bir tavır takınıp sesinde belirgin bir zafer ve sevincin ahengiyle devam etti. Bazen çabuk anlıyorsun ama yine de tam olarak anlayamamışsındır. Gel istersen sana biraz daha basit bir yolla anlatayım. Şöyle düşün. Onlarca yolun bağlı olduğu bir döner kavşaktasın. Bu yollardan bir tanesi doğru yoldur. Diyelim ki şansın yardım etti ve doğru yola girdin. Biraz sonra yine önüne başka bir kavşak daha çıkacak. Ve orada da içlerinden birisi doğru olan birçok yol olacak. Bir tahmin daha yürütüp yine doğru yolu bulduğunuzu farz edelim. Her zaman böyle şanslı olabilecek misiniz? Bu kavşaklar insanın yaşamı boyunca devam edip gidecek. Böyle bir durumda insanın doğru yolu her zaman bulma şansı ne kadar olabilir? İnsana her zaman ilahlar yardım etmez. Hayat bir labirent gibidir. Doğru yolu bulmak için yol gösteren bir rehberiniz mutlaka olmalıdır. Dünyadaki en değerli taş insandır. İşlemesi zaman alır. Bunun için çalışmaya hiç vakit kaybetmeden erken yaşlarda başlanmalıdır, diyerek sözlerini bitirdi.
İçimde tartışan, birbirine düşman kardeşlerin bu düşüncelerinden yola çıkarak ben de torunlarıma ve tüm çocuklara, gençlere, benim gibi kendini genç hissedenlere neyi doğru yapıp başardım, neyi yanlış yapıp da duvara çarptım, tecrübelerimi, başarısızlıklarımı, başarılarımı, doğrularımı, yanlışlarımı anlatarak onlar da benim gibi tökezlemeden başarılı olsunlar diye bildiklerimi aktarmak istedim. Hepsi bu. Yeri gelmişken araya sıkıştırayım. Başarı ve yükselmek, fedakarlık yapıp kendinizden bir şeyler verdiğiniz zaman olur. Bu mektupların içerisinde geçmiş yıllarda yaşanmış anlatılan ilginç olaylardan esinlenip biraz tuz ve acı sevenler için de biber katarak ne demek istediğimi anlatmaya çalışan küçük hikayeler yazdım. Emin olun çok keyif alacaksınız. Tüm gençlerimiz ve çocuklarını yetiştirecek olan anne babalar için bu bilgilerin faydalı olacağından hiç şüphe duymuyorum.